Hoş geldiniz. 26. HDI Sigorta Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri törenine hoş geldiniz. Atatürk Kültür Merkezi'ne hoş geldiniz. Sizleri burada ağırlamaktan büyük bir şeref duyuyoruz. Sinemamızın, tiyatromuzun büyük çınarı Sadri Alışık'ın 100. doğum gününü kutlayacağız hep birlikte. Ve onu hiç unutmadık. 100. yaşı bir kere daha kutlu olsun. O
İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Her şey için teşekkür ediyorum. Her şey sizin sayenizde. Çok yaşayın siz. Siz yaşadıkça ben de yaşıyorum. Çolpan ve ben aday olan tüm meslektaşlarımızı kutluyor, başarılar diliyoruz. Sevgili dostlar, hepinize çok selam ve sevgimizi yolluyor. Kerem ve Sadri'yi hasretle kucaklıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada Fenerbahçe de artık şampiyon olsun.
Sadri Alışık. 100. yaşında yapay zeka onu bize getirdi, size getirdi, Atatürk Kültür Merkezi'nin ana sahnesine getirdi ve bu yapay zeka çalışması için Tolga Karaçelik ve Sinesera Stüdyo'ya da çok teşekkür ediyoruz. Onlara da bir alkış rica ediyorum. Başlayalım mı artık? Başlayalım. Bir özel ödülle başlayalım. HDI Sigorta Özel Ödülü'yle başlayalım ve bu ödülü açıklamak ve sunmak üzere HDI Sigorta Genel Müdürü Firuzan İşcan Bey'i sahneye davet ediyorum.
Bu yılki HDI Sigorta Özel Ödülünü açıklamak istiyorum. HDI Sigorta Özel Ödülü bu sene Door Productions Medea oyununa gidiyor.
Yaşasın tiyatro ve sinema.
Ben konuşmamı tamamlarken örnek aldığım, idol olarak gördüm kendime ve çok büyük usta Sadri Alışık'ın selamıyla sizlere veda etmek istiyorum. Herkese iyi akşamlar.
Hayatımda ilk defa bu kadar büyük bir yerde bu kadar değerli bir ödülü alıyorum.
Böyle güzel bir ödülü burada almak gerçekten gurur verici. Yani çok güzel.
Alkışlarınızla. Çok teşekkür ediyoruz. Firuzan Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.
Bu ödüle onu layık gördük. Nice daha büyük filmler yapmasına imkan tanısın isteriz. Onu sahneye davet ediyorum efendim.
Erden Kral Sinema Seçici Kurulu Özel Ödülü Alp Öyken.
Bu ödülü öldükten sonra da unutmayacağım herhalde.
Tabii Sadri abi gibi ben de Fenerbahçeliyim.
Ben de Fenerbahçeliyim. Mukadderat filmiyle Osman Sonant.
Hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaşlıyım. HDI Sigorta Sadri Alışık Oyuncu Ödülleri sinema, komedi ya da kara komedi dalında yardımcı rolde yılın en başarılı kadın oyuncusu Takıntılar filmiyle Özge Özberk.
Ben de bu ölümsüz geceyi, ölümsüz ustamın ölümsüz selamıyla sizlere iyi akşamlar diyerek vedalaşıyorum. Teşekkür ederim.
Ekrem Bora yılın en iyi çıkış yapan oyuncu ödülü Beraber filmiyle Mina Demirtaş.
Mina Demirtaş geliyor alkışlarınızla.
Ülkemizin çok büyük iki oyuncusu Sadri Alışık ve Ekrem Bora adına bu ödülü alıyor olmak çok kıymetli ve benim için çok gurur verici, çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Bu ödüle beni layık bulan herkese çok teşekkür ederim. Bu ödülü kendi alanında canla başla çalışan, üreten, sözünü sakınmayan, hakkını savunan tüm gençler adına alıyorum. Biz gençlere olan güveniniz için tekrar teşekkür ederim.
Bu anlamlı gecede bana da bir görev düştüğü için çok mutluyum.
Evet, komedi ya da kara komedi dalında yılın en başarılı erkek oyuncusu Mucize Aynalar filmiyle Cengiz Bozkurt.
Beraber film çektik. <laughs> Efsane Çorum'da 1,5 ay.
Ya
<laughs>
güzel.
Abi sağ ol.
Şu anlamlı ödül almak senin için çok iyiymiş.
Abi sağ ol. Senin elinden almak daha da güzel.
Değerini bil. Değerini bil. Başarıların devamını diliyorum.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum abi. Herkese iyi akşamlar. Layık gören herkese teşekkür ediyorum.
Efendim, Sadri Alışık Oyuncu Ödülleri'nde komedi ya da kara komedi dalında yılın en başarılı kadın oyuncusu Mukadderat filmiyle Nur Sürer. Büyük bir alkış alabilir miyiz efendim?
Sadri abi yine yaptı yapacağını. Geçen sene de ödül aldım.
Ay ne iyi.
Evet.
<laughs> Süper.
Jüriye teşekkür ediyorum. Göremiyorum kendilerini. Hah.
Dağınık oturttuk efendim, görünmesinler tabii.
Daha öyle mi? Görünmesinler diye. Gerçekten çok mutluyum. Sadri abi, Çolpan abla.
Büyük alkışlar.
Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. 26. HDI Sigorta Sadri Alışık Ödülleri'nde Atatürk Kültür Merkezi'nde sizlerle buluşmaktan son derece mutluyuz. Dedemin 100. yaşını idrak ettiğimiz bu yıl bizim için ayrıca bir heyecan taşıyor. Ben çok özel heyecanlar yaşadım hayatımda. Bunun nedeninden bahsetmek istiyorum biraz. Çocukluğumdan beri, hatta bugün için de geçerli. Hep ben Sadri Alışık'ın, Çolpan İlhan'ın torunu, Alışık ailesinin bir ferdi olduğum sokakta, dışarıda ya da sosyal alanda biri tarafından fark edilip öğrenildiğinde hep böyle kalpten çok sıcak ve samimi bir tepkiyle karşılandım. Bu gerçekten yani Bir evlatları gibi, bir kardeşleri gibi hep bağrına bastı insanlar beni. Beni tanımıyorlardı. Belki bazısı bilmiyor bile olabilir ama bu şunu gösteriyor. Dedem, babaannem, ailem, Türk halkının kalbine o kadar güzel dokunmuş, onların gönüllerine girmiş, evlerine girmiş, onların ailelerinin bir ferdi olmuşlar. Onlar da bu kadar sevdiği birinin ailesinin ferdini görünce bu kadar kalpten selam veriyor. Bence gerçek miras bu. Ölümsüzlük böyle oluyor diye düşünüyorum. 100 sene önce doğmuş birini hala bu kadar hatırlanıp, bu kadar sevilip, bu kadar değer görüyor olması çok kıymetli. Biz de Alışık ailesi ve Sadri Alışık Kültür Merkezi ailesi olarak bu ödül törenlerinde, tiyatrolarda, akademi, konservatuvar, bütün faaliyetlerimizde onların ismini yaşatmaya devam edeceğiz. Onların da bu çalışmalarımızda bizi gördüğüne yürekten inanıyorum. Bir kez daha geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Babaannemin dediği gibi iyi ki geldiniz, hoş geldiniz. 26. HDI Sigorta Sadri Alışık Oyuncu Ödülleri, Ayhan Işık Özel Ödülü, Barış Arduç.
Tiyatro Seçici Kurul Özel Ödülü Koro oyunuyla Eko Sahne ve Ma Platform'a gitti.
Değerli seçici kurula çok teşekkür ederiz.
Tekin Ezgü Tekin.
Ödülü tüm dublörün dilemmasında altında imzası olan, emeği olan herkes adına almak istiyorum.
Tiyatro, komedi, kara komedi, müzikli oyun ya da müzikal dalında yardımcı rolde yılın en başarılı kadın oyuncusu. Kardeşlerimi arıyorum, Buse Külekçi.
Çok teşekkürler. İyi eğlenceler.
Sadri Alışık Oyuncu Ödülleri Üstün Akmen Umut Vadeden Genç Oyuncu Ödülü Köprüden Önce Son Çıkış oyunuyla Mine Yıldız, Yağmur Güçlü, Yaren Özkoca.
HDI Sigorta Sadri Alışık Oyuncu Ödülleri tiyatro, komedi, kara komedi, müzikli oyun ya da müzikal dalında yılın en başarılı kadın oyuncusu Büyük Plan oyunuyla Çiğdem Yıldız.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii beni yetiştiren aileme, yanımda olan eşime, desteğini hiç esirgemeyen eşime çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi geceler, iyi akşamlar.
Hanım her an, her daim yanımda olacaktı. Ama olmadı. Gitti. Nereye mi? Paraya gitti abi. Paraya. Nasıl da sevmiştim yıllarca ben seni. Her akşamüstü bekledim yollarını. Elbet bir gün biz yuva kurarız derken duydum evlenmişsin sen zengin bir gençle. Zengin olsaydım sensiz kalmazdım. Her an seni düşünüp hiç ağlamazdım. Param olsaydı aşkım kalırdı. Seve seve yanımda benimle yaşardı. Bazıları 50 yıl geçse de olmuyor. Bazıları da ölmüyor. Çok Sadri Alışık izlemiştim ve gerçekten sevmenin ne demek olduğunu ondan öğrenmiştim. Hala da onu taklit eden, ismini burada anabileceğimiz çok tecrübeli oyuncular var. Hayattalar, oynuyorlar. Ama gerçekten onunki gibi olmuyor.